Seferdar Ağa.
He buyur.
Biz bu uşaklara biz bir baş göz edek. Senin bilirsin oğlum biraz işte şeydir.
Evet kaplan.
Pembe panterle kaplanı kaplan.
Ama senin kız da yani ha, yok kapatma konuyu ama senin kız da
Ya şimdi burada kız <laughs> Allah.
şimdi oldu.
Şimdi bu
Peki sen kız babası olarak
sen erkek babası mısın?
madem sen
Sen de babasısın.
tamam seni şimdi şöyle bir şey.
Biz burada iki kız babası olaraktan konuşuyoruz.
Peki benim kızımı kızına mı istiyorsun?
Görüntüde erkek.
O zaman demek sen görüntüsünü istiyorsun.
Ama he yaşa.
Görüntüsüne ihtiyacın var. Heh.
Senin de benim kızın görüntüsüne ihtiyacın var.
Yok kız olması yetiyor zaten.
Tabii nefes alsın yeter.
Hayırlı akşamlar. Bu sefer çok kısa konuşacağım. Ya biz sizinle kirayı yatırma günü aynen geç üçü diye konuşmuştuk ya. Çok ciddi. Ama hiçbir zaman ayın ondan önce yatırılmıyor. Hele bu son ay hiç yatırılmadı. Eğer siz bu ay beleş oturacağınızı zannediyorsanız sizi temin ederim böyle bir şey aklımdan bile geçmedi.